Merhaba, UAE Real Estate Radar'a hoş geldiniz. Her hafta Dubai'nin dinamik emlak piyasasından en güncel haberleri ve en önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Hadi gelin bu haftanın en öne çıkan başlıklarına birlikte bakalım. Yeni köprü inşaatı, Dubai 2040 planı, yürüyüş yolları ve wellness merkezi. Mısır şirketleri Abu Dhabi'ye taşınıyor. Ramazan'da emlak satışları, 2025 ilk çeyrek rekoru, El Kudra yolu çalışmaları, kira sözleşmeleri ve akıllı kira endeksi. Yatırımcıların yeni gözdesi Dubai Hills ve JVC. Yeni freehold alanlar açılıyor. Emlak yatırımı ile Golden Visa. 2025 beklentileri. Uzmanlar Dubai'de emlak piyasasının 2025 yılı boyunca da büyümeye devam edeceğini söylüyor. Gayrimenkul tokenizasyonu. Dubai 2033 yılına kadar emlak piyasasının %7'sini dijital varlıklar üzerinden tokenize etmeyi hedefliyor. Çinli yatırımcıların payı artıyor. Palm Jumeirah'da ultra lüks projeler. Altyapıdan akıllı kira sistemlerine, mülkiyet kanunlarından inşaat şirketleriyle ilgili düzenlemelere kadar Dubai'deki tüm bu gelişmeler şehri Orta Doğu'nun en önemli emlak merkezi yapmaya devam ediyor. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere.